Kuruluşu sunar.
Evet, OPEC ve Rusya'nın da başını çektiği OPEC Art, OPEC Plus, OPEC artı dediğimiz OPEC Plus, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar petrol üretimini günlük iki milyon varil azaltma kararını devam ettireceğini bildirdi.
Kısa adı OPEC olan petrol ihraç eden ülkeler grubu ve OPEC dışı petrol ülkelerden oluşan OPEC Plus, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar günlük petrol üretimini iki milyon varil azaltma kararını sürdüreceğini belirtti. OPEC'ten yapılan yazılı açıklamada komitenin iki bin yirmi iki Kasım ve Aralık dönemlerinde ham petrol verileri değerlendirilirken, OPEC Plus grubunun beş Ekim iki bin yirmi ikide aldığı petrol üretimini günlük iki milyon varil kısma kararının devam edeceği de bildirildi. Öte yandan A B D ham petrol stok verileri açıklandı. Verilere göre yirmi yirmi yedi Ocak tarihleri arasında A B D ham petrol stokları yüzde dört nokta yirmi artışla dört yüz kırk sekiz nokta beş milyon varilden dört yüz elli iki nokta yedi milyon varile yükseldi.
İngiltere Merkez Bankası politika faizini beklentilere paralel elli baz puan artırarak yüzde dört seviyesine çıkardı.
İngiltere Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Banka beklentilere paralel olarak politika faizini elli baz puan arttırarak yüzde dört seviyesine çıkardı ve daha fazla artışın gerçekleşebileceği sinyalini verdi. Karar metninde enflasyon riskinin ciddi düzeyde yukarı yöne evrildiği mesajı verildi. Metinde kalıcı enflasyonun daha fazla sıkılaştırma gerektirebileceği de ifade edildi. dokuz üyesi olan Para Politikası Kurulu'nda yedi üye faizlerin elli baz puan artırılması için oy kullandı. iki üye faizlerin sabit tutulmasını savundu. Son artışla birlikte Aralık iki bin yirmi birden bu yana onuncu faiz artışı yaşanmış oldu. Son artışla birlikte politika faizi iki bin sekiz yılından bu yana en yüksek seviyeye çıktı.
Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi faiz oranını beklentilere paralel olarak elli baz puan artırdı.
Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. E C B, Şubat ayında beklentilere paralel olarak elli baz puan faiz artırımı gerçekleştirerek faiz oranını yüzde iki nokta elliden yüzde üç seviyesine yükseltti. Yönetim Konseyi üç temel E C B faiz oranını elli baz puan artırmaya karar verdi. Buna göre sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinden itibaren marjinal borç verme imkanında yüzde iki nokta yetmiş beşten yüzde üç nokta yirmi beş ve mevduat faizini yüzde ikiden yüzde iki nokta elliye yükseltti. E C B Mart ayındaki para politikası toplantısında faiz oranlarını elli baz puan daha arttırmayı planladığını bildirdi. Faiz oranlarının kısıtlayıcı seviyelerde tutulmasının enflasyon beklentilerinin artış yönünde güçlenmesi riskini engellemesi öngörülüyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, faiz kararı sonrası yaptığı açıklamada Mart ayında faizleri elli baz puan daha arttırmayı değerlendiriyoruz ifadelerine yer verdi. Öte yandan Lagarde, artan ücretlerin tüketimi desteklediğine dikkat çekti. Lagarde, yüzde ikilik enflasyon hedefimize ulaşana kadar elimizdeki tüm araçları kullanacağız dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde veriler iyi gelmeye devam ediyor. İlk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısı yirmi sekiz Ocak itibariyle biten haftada yüz seksen üç bine gerileyerek Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana en düşük seviyesini kaydetti.
A B D Çalışma Bakanlığı haftalık işsizlik maaşı başvurularına ilişkin verileri açıkladı. Buna göre ülkede ilk kez işsizlik maaşı talebinde bulunanların sayısı yirmi sekiz Ocak ile biten haftada önceki haftaya kıyasla üç bin kişi azalarak yüz seksen üç bine indi. Piyasa beklentilerinin aksine azalış göstererek Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana en düşük seviyesine gerileyen işsizlik maaşı başvurularının bu dönemde iki yüz bin seviyesine gerçekleşmesi öngörülüyordu. İşsizlik maaşı başvurularına ilişkin önceki haftanın verisi ise revize edilmeyerek yüz seksen altı bin olarak korundu. Geçen hafta itibariyle dört haftalık ortalama işsizlik maaşı başvuruları bir önceki haftaya kıyasla beş bin yedi yüz elli azalarak yüz doksan bir bin yedi yüz elliye geriledi. Süregelen işsizlik başvuruları ise on bir bin kişi azalarak bir milyon altı yüz elli beş bine düştü.
Evet, şimdi doçent doktor Cüneyt Dirican'la birlikteyiz. Sevgili Cüneyt, günaydın. Nasılsın? İyi misin?
Selamlar Sami'cim. Sonunda buluşabildik.
Evet, evet, evet ama olsun, geç olsun, güç olmasın diyelim. Ee, özledik seni de ekranlarımızda.
Evet. Aynı şekilde, aynı şekilde.
Şimdi bir hafta benim için uzun bir zaman biliyorsun bu anlamda da. Bir haftada da neler oluyor neler ama Amerika'dan gelen veriler sanki Amerika kefeni yırtmış gibi görünüyor.
Oo,
İşte Fed'in açıklamaları da yine her şeye rağmen e, Fed Başkanı dünyanın en çok konuştuğu adam olma özelliğini sürdürüyor bana göre. Sen ne söylersin? E, A B D'yle mi başlayalım? Senin gündeminde ne var? Ortaya karışık bir şeyler de yapabiliriz.
Önce Azer Bülbül'le başlayalım istersen.
Oo!
Şarkımızı söyle. <laughs> Tabii tabii. E, <laughs> derdimiz çok ey gülemedik dünyada. Ben aradan pasajlar olarak okuyorum. Kendimize gelemedik kardeş bu nedir? Ve son olarak yönümüzü bulamadık anam bu nedir diye.
Diyorsun.
İstersen Azer Bülbül'le başlayalım, <laughs> olur mu?
Evet evet, onu da almış olduk böylelikle.
Böyle tam damardan. Evet evet yani e, öncelikle tabii herkese e, verimli, keyifli ve bol getirili e, hani bir gün diliyorum. Aynı zamanda da bir hani keyifli hafta sonu diliyorum. Şimdi A B D ile başlayalım. Ya sevgili Sami, ya Allah e, ya inşallah kendilerini muvaffak yani şey yapar da eyler de hani biz de burada rahat ederiz. Yani çünkü e, onların beceriksizliği ya da başarısızlığı haliyle tüm dünya halklarının sorunu haline gelmeye başlıyor.
Bizi geriyor.
Ve bu hani yeni bir şey de değil ki, yani bir gün iki günlük olay da değil. Yani yıllardır bu böyle. O yüzden yani e, hani ne demek lazım ben de bilmiyorum. Başarılı olsunlar ki hani biz de burada gelişmekte olan diye hani bir ülke diye hani bir kavram yarattılar zamanında biliyorsun, böyle kendilerine yeni pazarlar yaratmak, işte sermayeyi akıt, ondan sonra hem tedarikçi yap hem tüketim toplumu yap filan. Hani biz de buralarda o gelişmekte olan ülkelerde dayak yemeyelim artık.
E, keza bizim dışımızda işte İngiltere'sinden Japonya'sına gelişmiş olan ekonomiler dahil olmak üzere İsviçre Merkez Bankası'na kadar herkes dayak yiyor. Malum bu sene merkez bankaları rekor zarar açıklıyorlar. E, bilançolarında taşıdıkları portföyler nedeniyle ve o portföylerde de zaten A B D tahvillerinin işte e, faiz oranlarından, getirilerinden hani çok net bir şekilde gözüküyor ki herkes kaçıyor. Zaten merkez bankalarının yine küreselde altına yönelmesinin en temel nedenlerinden bir tanesi sadece hani savaş veyahut da hani stagflasyon değil. E, A B D Merkez Bankası'nın hem hani e, artık adına ne dersen kimisi bunun çok doğru iletişimde çok mükemmel para politikası olduğunu söylüyor. Benim gibi herhalde daha limitli ve az sayıda hani kişilerde e, bunun hani baştan sona yanlış olduğunu e, söylüyor. Dolayısıyla e, oradan bakarsan hani herhalde küreseldeki merkez bankacılar da bir şeyleri görüyorlar. İşte artık o savaş mıdır Rusya-Ukrayna veyahut da Allah muhafaza daha fazlası veyahut da stagflasyon mudur ya da A B D Merkez Bankası mıdır? Herkes patır patır bilançosundan tahvilleri atıp yerine altın koymaya çalışıyor. Keza e, bunun dışında baktığın zaman e, yine Amerikan hazinesinin verilerinden yabancıların elindeki A B D tahvil stoğu da geçen seneden bu yana beş yüz milyar dolar azalmış. Fed'in bilançosu da beş yüz milyar dolar e, bir şey yaptılar biliyorsun, daralttılar. Yani orada da yine tahvillerden e, çıkışı var. E, dolayısıyla şimdi yaklaşık bir trilyon dolarlık tahvili kim aldı? Bayram değil, seyran değil, bu bir trilyon dolarlık tahvil nerede? Yani soru bu. E, bu devam da edecek çünkü bilançoyu daraltmaya devam ediyorlar. Keza şimdi bu bir tek A B D Merkez Bankası olsa hadi diyelim ki birileri alıyor. E, geri kalanında baktığın zaman e, Avrupa Merkez Bankası da işte dün yine faiz kararıyla birlikte şeyi açıkladı. Biz de bilançoyu daraltacağız dediler. E, yine orada da gelişmiş ekonomiler başta olmak üzere e, oradaki tahvilleri kim alacak? Dolayısıyla tahvil piyasası açısından çok parlak bir gidişat aslında yok. Yani o yüzden e, dünya toparlıyor mu? A B D ekonomisi toparlıyor mu? Yoksa başka bir şeylerin e, hani yolu mu açılıyor? Ben çok emin değilim. Hani o yüzden e, bu kapitalist sistemin tabii ki döngüleri. Yani iniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun. Her çıktığında diyorsun ki o ne kadar güzel yaptık diyorsun. Sonra düştüğümüzde aa niye böyle oldu acaba diyorsun. Bence biraz öyle bakmak lazım ama e, istersen sen sorunu sor, sonra yine ben A B D'nin enflasyonu ve faiziyle ilgili başka şeyleri söylemeye devam edeyim.
Bu arada tabii e, tam da böyle A B D'nin enflasyonu ve faizini soracaktım. Bir kere işsizlik oranlarında e, işsizlik başvurularının sayısı azaldı. Bu önemli bir gelişme. Cuma günü tarım dışı istihdam verilerine bakacağız. Bu beklentiler yine olumlu geleceği yönünde. E, bu arada mesela F E D Başkanı'nın açıkladığı, yaptığı açıklamalarda satır aralarında hep şunu bekliyor, bekledi insanlar. Acaba faiz artırım hızı azaldı da faiz indirim döngüsü bu sene başlar mı, başlamaz mı? Çünkü bütün borsalar gözünü Powell'ın açıklamalarına, e, borsa yatırımcıları da tabii ki gözünü Powell'ın açıklamalarındaki satır aralarındaki kelimelere. Senin böyle yakaladığın e, kelimeler var mı satır aralarında?
Valla ben çok açıkça şöyle söyleyeyim sevgili Sami. Şimdi bizde biliyorsun Merkez Bankası'nın kararlarını uzun zamandır okumayan önemli bir kitle var. Nasıl olsa hani bir şey ifade etmiyor tarzında hani bir genel anlayış var. Benim için de Fed'in aslında ne yaptığı çok fazla bir şey ifade etmiyor sevgili Sami. Yani belki beni Don Kişot ve Sancho Pancho da yok gerçi yanımda ama Don Kişot gibi hani düşünebilirsin. Yel değirmenlerine karşı savaşan bir tek başına hani finans yorumcusu şeklinde ama benim için bir şey ifade etmiyor. Niye? Çünkü Ee, bana sorarsan hani e, bu sefer Neşet Ertaş'tan gelsin istersen yalan dünya.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani yalan bir dünyanın içerisinde, Matrix'in içerisinde ben çoktan hapın rengini değiştirdim. O yüzden e, resim bende daha farklı gözüküyor. Bilmiyorum, herhalde <laughs> bende bir sorun var diye düşünüyorum. E, şimdi mesela enflasyonla işsizlik arasında bir kere Phillips eğrisi diye bir e, hani ekonomide yıllardır hani var olan bir şey var, denklem var ya da teori var. Dolayısıyla ve kanıtlanmış da hani birçok ülkede veyahut da bugüne kadar tarihsel data anlamında. E, Phillips eğrisinden zaten bunu açıklamak çok kolay. Fakat satır aralarında ben değil de başkasının yakaladığı bir şey var. Ben hızlı haber akışı için Twitter'ı takip ediyorum. Orada e, yabancı tarafı daha çok takip ediyorum ki hani bizdeki o suni gündemden ya da yapay gündemden biraz daha hani farklı o Matrix'in içerisindeki e, resmi gerçekten hani e, daha berrak görebileyim diye. Orada mesela birisi şunu yakalamış. İki hafta evvel e, Chicago Üniversitesi'nde galiba Lael Brainard, yani Powell'ın yardımcısının bir konuşması var. E, ve bu anlamda aslında politika yapıcı, yani onların yakaladığını size aktarıyorum. Politika yapıcı aslında F O M C mi, Powell mı yoksa arkadaki e, gölge isim Lael Brainard mı noktasında hani bir şey var. Şimdi Lael Brainard'ı oraya kim koydu? Lael Brainard bu arada demokrat biliyorsun. Çünkü Powell cumhuriyetçi taraftan. E, Obama, yani Obama hükümeti oraya koydu aslında. Yönetim kurulundaki diğer Obama hükümeti dönemindeki diğer bürokratlar gibi. Hani Fed'in bağımsızlığı falan seninle daha evvel farklı bir sürü programda konuşmuştuk. Fed bağımsız falan filan değil. Ne bilanço açısından ne hani e, kompozisyonu açısından. Hani politikası açısından on iki tane guvernör kendi arasında el kaldırıp indirince eğer bu bağımsızlık oluyorsa evet, ama yani ne sermayesine bakıyorsun finansal, ne yönetim bağımsızlığı, yönetim kurulu vesaire. O yüzden e, ben biraz açıkçası orada e, gölge başkanın kararlarının daha çok takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani Fed özelinde. Yani Lael Brainard'ın konuşmalarını takip etmek sanıyorum Powell'ın e, konuşmalarından ya da F O M C tutanaklarından daha kıymetli ve önemli diye düşünüyorum. Yani isteyenler hani senin sorunun cevabı bu, belki dikkate alabilirler eğer beni ciddiye almak isterlerse.
Ne, ne çıktı onun açıklamalarından, Brainard'ın açıklamalarından?
E, Lael Brainard da aslında yani şu anda Powell'ın söylediği ekonomide işte dezenflasyonist bir sürece girdik ve işte hafif hafif böyle toparlama emareleri var. O yüzden ama sıkı gitmemiz de gerekiyor cümlelerinin birebir aynısını söylemiş iki hafta evvel.
Yani e şimdi o zaman hani bayram değil, seyran değil, Lael Brainard niye hani iki hafta evvel bu konuşmayı hazırladı noktasına geliyor. Ama şimdi A B D'de enflasyonla ilgili ya da Almanya'da enflasyonla ilgili olarak şimdi yine bizi dinleyenlerin büyük olasılıkla bilmediği ya da dikkatini çekmediği ya da bizim ekonomi basınımızda sağ ol sen hani her zaman yine Matrix'i göstermeye çalışan isimlerden, sayılı isimlerden bir tanesisin. En azından benim nezdimde öyle.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Hani senin dışında çok fazla bir yerde bunu göremiyoruz. Nedir o dersen, mesela bizde enflasyon datası çok tartışılıyor ama Almanya teknik nedenlerle e, bir hafta geciktirdi biliyorsun. Şu anda Almanya'nın enflasyonunu ne kimse bilmiyor. Şimdi bunun bizde olduğunu bir düşünsene sevgili Sami.
Tabii.
Yani koskoca Almanya, lokomotif ülke, Avrupa Birliği'nin bir numarası, değil mi? Dünyanın da hani sayılı G yedi ülkesinden bir tanesi. Enflasyon datasında bir hafta gecikme var. Ama orada hiç hani bizdeki gibi böyle futbol tartışmaları bizde biliyorsun hani maç doksan dakikadır ama yüz doksan dakika futbol tartışılır ya.
Kıyamet kopardı burada olsa vallahi.
Hiç orada kimse enflasyonu falan konuşmadı. E şimdi A B D'ye bakıyorsun. A B D enflasyonunda da biliyorsun Ocak iki bin yirmi üç itibariyle metodoloji değişti. Kaç kişi biliyor? Ben sana söyleyeyim. Sosyal medyada anket yaptım. A B D enflasyonunda TÜFE'de değişiklik olduğunu ve e, ağırlıkların, yani sepetteki ürün gruplarının ağırlıklarının değiştiğini bilenlerin sayısı beş kişiden bir kişi. Yani yüzde yirmi sadece bunun farkında bizde anketimdeki cevaplardan. E, Almanyalısınınki de yüzde on beş, yani altı ya da altı buçuk kişiden bir kişi sadece Almanya'da enflasyon datasının geciktiğini biliyor. Ama şimdi diyeceksin ki ya bize ne Almanya'nın enflasyonundan falan diye herhalde herhalde diye kimse sormaz diye düşünüyorum. Çünkü bir tanesi euro, bir tanesi A B D doları. Zaten hayatımızdaki <laughs> bizi hani delik deşik eden iki tane değil mi para birimi. O yüzden şimdi bunu bilmeyeceksin, takip etmeyeceksin, dikkat et ve ciddiye almayacaksın da veyahut da bundan dolayı ya bir saniye ne oluyor orada demeyeceksin de ne diyeceksin ben açıkçası bilmiyorum. Kendime cevaplamakta zorlanıyorum. E, A B D'de enflasyon e, büyük olasılıkla Şubat'ta gelen işte Ocak datası bu yeni metodolojinin de etkisi katkısıyla sanıyorum herhalde daha düşük gelecektir. Çünkü konuşma zaten ona ifade ediyor işte dezenflasyonu süreç ama bizdeki gibi paketlerin ufaldığını A B D'de yani gizli enflasyonu unutmamak lazım. Bunun dışında e, enerji fiyatlarının biliyorsun çok ciddi bir şekilde geri geldiğini küreselde unutmuyor olmamız lazım. Ama daha da önemlisi A B D bin dokuz yüz seksen üçten bu yana ulusal petrol rezervinde tarihi en düşük seviyeyi gördü.
Doğru.
Galon fiyatını baskılayabilmek için, yani enerji maliyetlerini A B D hane halkı üstündeki baskısını azaltabilmek için ki bunu hani e, Kasım seçimleri öncesinden beri yapıyorlar yani seçime gittikleri için.
Yapıyor.
E, şimdi bizde de seçim ekonomisi falan tartışılıyor ya, o yüzden hani ben daha fazla söylemeyeyim, herhalde mesajı almak isteyen almıştır.
Orada da var.
Yani A B D'de de yapılıyor özetle aslında, daha açık söyleyelim.
E, dolayısıyla ha bu iyi bir şey miydi, o başka bir tartışma ama herkes yapıyor, onu demeye getiriyor. E, sonuçta enerji fiyatları C P I kırılımına baktığın zaman U S Bureau of Labor Statistics'te enerji fiyatları aşağıya geliyor A B D'de ama gıda fiyatları tam tersi yükselmeye devam ediyor. Keza çekirdek enflasyon da baktığın zaman bütün bu ülkelerde, A B D'sinde, Avrupa'sında veyahut da hani Almanya'sında baktığın zaman yukarıya doğru gitmeye devam ediyor İngiltere'de. Aslında enflasyon hala orada. Nitekim Lael Brainard'la Powell'ın konuşmasında da hani enflasyon bir süre daha bizle birlikte mesajını da verdiler. O yüzden enflasyon düşüyor mu, iyi bir şey mi hani bilmiyorum. Ama bir tek şunu biliyorum. E, bu e, Fed'de iki yüz tane ya da dört yüz tane işte doktoralı araştırmacı, ekonomist, işte çok iyi şeyler var, rakamlar söyleniyor ya, işte bunun iki yüz tanesi doktoralı, dört yüz tane araştırmacı falan. E, eyvallah ama biz A B D'de işte Bullard en çok konuşanlarından bir tanesi, Fed'in guvernörü malum biliyorsun. E, genelde de Şahin diye adlandırılır. Bullard e, enflasyonun geldiğini kendisine elektronik ticaret sitesinde bisiklet alırken fark etmiş. E, güzel kardeşim, o zaman bu dört yüz tane araştırmacıyı sen ciddiye almayacaksan biz dünya halkları olarak o zaman neyin kafasını yaşamamız gerekiyor? Yani bence bunları konuşuyor ve sorguluyor olmamız lazım. O yüzden en baştaki soruna gelirsek, A B D'de işler iyi mi gidiyor? Vallahi inşallah iyi gidiyordur. Ama hani hormonlu iyi gidiyordur. Ama hormonsuz gerçekten iyi gidiyordur bilmiyorum ama inşallah iyi gidiyordur. Aksi takdirde biz burada sadece hani e, laboratuvarda bir denek şeklinde onların hani e, doğrularını veyahut da yanlışlarını fazlasıyla yaşayan tarafta hani kalıyoruz ve uzun zamandır da yanlış tarafını yaşıyoruz.
Şimdi ben Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken e, sevgili Cüneyt, işte enflasyon, hayat pahalılığı falan işte nasıl etkileniyorsunuz diye orada yaşayanlara sorduğumda bana demişlerdi ki yani bizim için enflasyon demek arabamızın işte deposunu doldurmak için benzinliğe gittiğimizde oradaki e, rakam bizim için önemli. O rakam yüksekse ama enflasyon ve ekonomi kötü. O rakam düşükse bizim için problem yok. Biz ona bakıyoruz demişlerdi. Her ne kadar sepeti değiştirseler, değiştirseler de o pompa fiyatlarını değiştiremiyorlar orada bir. <laughs> O yüzden zaten senin söylediğin o kadar doğru ki varil varil böyle galon galon petrolü erittiler. Tarihinin en düşük seviyelerinde şu anda Amerikan rezervlerinde petrol.
Öyle.
Biraz da İngiltere dedikodusu yapalım. Yani dünyanın en zengin başbakanı.
Yapalım.
Şimdi İşçi Partisi acayip yükleniyor. Yani İşçi Partisi'nin iki sene sonraki seçimde gelmemesi büyük bir mucize olması gerekiyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü e, parlamentolarında bir tartışma yaşadılar. Onu izledim geçen akşam e, baktığımda. E, şimdi bizim e, İşçi Partililer diyorlar ki siz İşçi Partisi'nden arkadaşınız, yakınınız falan yok mu muhabbeti yapıyorlar. Sonra Rishi Sunak da diyor ki ben öğretmenlere diyor en çok maaşı verdim diyor, yüksek bir maaş verdim diyor ama öğretmenler beş yüz bin öğretmen grevde şimdi, itfaiyeciler, taksiciler, ambulans şoförleri, hemşireler, doktorlar, şimdi de öğretmenler. Yani bu, bu hani konuşmuyor ama dünya bunu. İngiltere'de çok böyle normal gitmiyor bir şeyler.
Fransa'da da öyle. Fransa'da şimdi bizde mesela konsol...
Tabii canım, o Fransa zaten klasik yani. Her gün eylemler var orada.
O bitmiş zaten ama şimdi bak sevgili Sami, e, burada ben hani uzun tartışmalara gebe ama Fransa'da uzun zamandır sokaklarda çok ciddi olaylar var.
Heh. Var, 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 var.
Vandalizminden tut polis şiddetine kadar ve keza hani ölümlere, insan haklarına hani ihlaline kadar bir sürü sıkıntılar var. Ama e, öte taraftan bakıyorsun hiçbir konsolosluk kapanmıyor orada. Şimdi bir yerlerde bir tezatlar var.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu çifte standart mı dersin adına veyahut da kendini bilmezlik midir dersin veyahut da hani başka şey mi koyarsın adını bilmiyorum ama hani bu tezatları bizi dinleyenlerin de bence hani dikkate almasında fayda var. O yüzden Fransa'ya öncelikle giden e, vatandaşlarımıza ben buradan hani bizim e, Dışişleri Bakanlığımız adına uyarı yapayım. Yani sokaklarda aman dikkat edin. Çünkü e, bizdeki medyada çok yer almıyor ama e, yabancı tarafta baktığın zaman sokaklar cidden karışık Fransa'da. Şimdi e, Polonya tarafına geleyim İngiltere'ye geçmeden evvel. E, Polonya'da öğrencim var, Varşova Ekonomi Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. E, bugün işte yani bu hafta buradaydı onların tatili nedeniyle. Geçen sene diyor hocam diyor iki nokta iki zlotiye aldığım aynı peyniri diyor şu anda sekiz nokta iki zlotiye alıyorum diyor. Şimdi Polonya'da o zaman enflasyon kaç? Resmi açıklanan rakam yüzde yirmi. Ama buraya baktığın zaman rakam sana ne diyor? yüzde üç yüz civarında diyor bir artış var diyor. Şimdi bizdeki enflasyon tartışmalarına benzer bir tartışma. Aynı durum aslında Avrupa Birliği'nin genelinde de var, İngiltere'de de var. O yüzden insanlar sokakta. Fransa'daki biraz daha farklı. O emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörde çıkarmaları nedeniyle insanlar tabii hani şey yapıyor. Çünkü daha geç emekli olacaklar. O sosyal politikalarda aslında bir çöküş ifade ediyor. Tabii Fransa gibi sendikaların çok güçlü olduğu bir yerde hani bu gerçekten ciddi sorun ve daha da hani devam ederse yaşı daha da ileriye atmaları önümüzdeki yıllarda söz konusu. Hatta orada da iktisatçılar tartışıyorlar ve e, oradaki karşıt görüşteki iktisatlar neoliberal politikaların çöküşüdür diyerekten e, televizyondaki değil sosyal medyadaki ekonomistleri suçlayıp sizin yüzünüzden biz bu noktaya geldik diyorlar. Yani şimdi bizdeki tartışmalarda ise tam tersi söyleniyor. Hani o yüzden bu tezatlara hep dikkat çekmeye çalışıyorum. E, yine küresel E, küreselde de yine heterodoks iktisat veyahut da ortodoks iktisat tartışması bu anlamda çok gidiyor.
Hatırlatmakta da fayda var.
Şimdi İngiltere'ye dönersek aslında hepsi benzer bir şeyi yaşıyor. E, Rusya ile A B D arasında sıkışmış durumdalar. Seninle daha evvelki programlarda da konuşmuştuk hatırlarsan. Rusya ile A B D arasında sıkıştılar ve altmış, aslında altmış sekiz Prag Baharı sonrası yaşananları bence dikkate almak lazım. Çünkü altmış sekizde ne olmuştu? Rus tankları işte Prag'a girmişti biliyorsun Çekoslovakya'ya ve ondan sonra bir sürü halk hareketi, toplumsal olay başlamıştı. Aslında şu anda onun belki de hızlandırılmış bir versiyonunu yaşıyoruz. Bu ne demek? Demek ki bir süre sonra başka bir şeyler beraberinde gelecek veyahut da peşi sıra gelecek demek. Ama ne yönde gelecek onu şu anda kestirmek zor. Ama en başa dönersek merkez bankaları boşuna demek ki e, altın stoğu yapmıyor diye de bir daha bir parantezi hani kapatmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi İngiltere e, Jennifer Lopez'in U-Turn diye yani başrolünde oynadığı çok güzel bir film vardı ve yani ben spoiler yapmayayım buradan, mutlaka seyretsinler. Sonu gerçekten değişik biten bir filmdir. O yüzden benim çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir. İngiliz Merkez Bankası biliyorsun U-turn, yani U dönüşü yaptı bir hafta içerisinde. Ne dediler? Bilançodan giltleri, yani bonoları atacağız, tahvilleri dediler. Sonra bir hafta sonra böyle panik bir şekilde dur dur bir saniye almamız gerekiyor dediler. Niye? Çünkü emeklilik fonları batmak üzereydi, değil mi? O hani şey İngiliz tahvillerinin satışından dolayı, ya A B D tahvillerinin yaşananın aynısı çünkü de, demin de konuşmuştuk, Avrupa'da, İngiltere'de de yaşanıyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
O yüzden bir hafta içerisinde yeniden alacağız dediler. Tabii o arada kırk beş günlük maalesef bir Liz Truss hükümeti görmek zorunda kaldı kendileri. Aslında maalesef mi demek lazım, yoksa resmen yine tersten bakarsan büyük bir fırsatı mı kaçırdılar demek lazım. Niye dersen çünkü Liz Truss seçilmeden evvel diyordu ki benim üç tane ekonomik önceliğim var, üç tane büyük hedefim var ekonomide, o da büyüme, büyüme, büyüme diyordu. Ve e, Merkez Bankası'nın faizlerine müdahale ederek, yani aşağıya çekerek büyümeyi önceliklendireceğini söylüyordu ve zaten hani İngiltere ekonomisinde enflasyon var, bu daha da enflasyona sebep açar vesaire diyerekten işte o kimilerinin bizde kamuoyu diye adlandırdığı ama e, Bank of America'nın veyahut da Citibank'ın stratejistlerinin raporunda bu hükümet giderse aslında her şey düzelir şeklinde haddini ve kendini aşan hani cümlelerle bu nasıl bir kamuoyuysa maalesef Liz Truss hükümetine mal oldu.
Evet.
E şimdi bugün gelinen noktada İngiltere'de neyi tartışıyoruz? Enflasyon bir taraftan düşmüyor. E, sıkı para politikasına rağmen bak dün de faiz atladılar. Hala enflasyon düşmüyor fakat büyüme de gelmiyor. Şimdi bizde bunun tersini yine iddia edenler var. Ee, hani e, büyüme karşılığında enflasyona katlanmak aslında tam da büyümeyi getirmiyor filan diye. E, öbür tarafını nasıl açıklayacaksın? İşte önünde İngiltere var. Orada sıkı para politikası var. Yine büyüme gelmiyor. Enflasyon da düşmüyor. Hadi ekonomistler bunu da açıklasın o zaman. Dolayısıyla hayat öyle hani türevini al sıfıra eşitle şeklinde öyle makalelerdeki gibi maalesef yani yaşanmıyor ve gitmiyor.
Evet.
Şimdi İngiltere'de faizleri düşürmeyi konuşuyorlar büyüme için. Ve hani baktığın zaman e, tekrardan bir politika değişikliği yakın zamanda görebiliriz. Ve Fed'in bu son sıfır virgül yirmi beşi ile biz faizlerde düşüş patikasına girdik bence sevgili Sami.
Evet.
Yani bir süre daha bu devam edecek ama artık faizlerde bir durağanlaşma ve durma sonrasında büyük olasılıkla da bir şeyleri bahane ederekten tekrardan bilançoları genişletme ve hani faizleri sıfıra kadar indirme şeklinde bir sürece doğru gidiyor olabiliriz.
Evet.
Bilmiyorum. İnşallah Fed doğrudur.
Çok çok e, Cüneyt Hocam bir de şunu hatırlatalım. Çekya dediniz. Çekya'da da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Hani çok yetkileri çok olmasa da e, Çekya'nın en zengin e, insanlarından biri olan değil, e, eski bir askerin Cumhurbaşkanı seçilmesini de enteresan buluyorum. Bunu da böyle bir dipnot olarak ben böyle antiparantez söyleyeyim. Doçent Doktor Cüneyt Dirican, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir reklama gideceğiz efendim.
Merkezi Kayıt Kuruluşu sundu.